16 алты желтоқсан қазақстан республикасының тәуелсіздік күні құтты болсын ассалаумағалейкум қазағым күні құтты болсын әрдайым қазағым мұтты болсын Ассаламу алейкум қазақ елім қазақстаным тәуелсіздік күніміз құтты болсын алейкум қазақстан Herimiz bir toz pul bolsun, olsun, balıkçığa her ceket balıkçığa aman olsun, ağlaymak, Allah'tan amacılık dileyemez, kayda gürse, kazak balık saman gürsün. Kazakistan mağazasını kutlu olsun. Kazakistan'ım kutlu olsun, yerlerin aman olsun, vaktlerin büyük bolsun, her zaman... Kazak'tan atı ışbesin, yolların aşık bolsun. Kazakistan'ın bağımsızlık günü kutlu olsun Alka Kazakistan. 16 Aralık Kazakistan bağımsızlık günü kutlu olsun. 16 Eylül Aralık Kazakistan Respublikası'nın tavarsızlık günü kutlu olsun. 16 Aralık Kazakistan bağımsızlık günü kutlu olsun. 16 Kazakistan bağımsızlık günü kutlu olsun. Alka Kazakistan. 16. feiern wir die Unabhängigkeit der Republik Kazakistan. Kazakistan'ın bağımsızlık günü çok kutlu olsun. Kazakistan'ın